Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin sevilen oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen ekran çiftimiz O Ne Diyor programına konuk oldu ve sizlerin sorularını yanıtladı. Yakında yayınlanacak arkadaşlar. Tabii ben de sizler için ilk kareleri paylaşmak istedim. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.